Bunlar kartopuyla sürmeli. Bu sürmeli. O kartopu. Bu da paşa. Paşa karışma oğlum, tamam mı? O bebek daha. Onlar bebek daha. Bu da benim cesur oğlum. Deseni güzel vallahi. Diğerlerinden farklı bu. <laughs> Tosuncuk koşturamıyor Tosuncuk. Kartopu kaç. Kartopu kaç. Cesur yakalamasın seni. Paşam. Az git oğlum, sen oyna. Bu sarı. Aslan kızı. Öbür arkadaki de bıdık. Kartopu gel. Kartopu. Aferin kartopuya. Aslan oğlum benim, aslan aslan. Bahçemizde doğan ilk yavrulardan. Diğerlerini dışarıdan sahiplendik hepsine. Aslan gibi oldu maşallah. yedi aylık falan. Bu paşamız. Bu sürmeli. Arkadaki cesur. Sarı. Bu gelen minik. İlk bulduğumuzda aşırı uyuzdu. Tüyleri yoktu neredeyse. Bu bıdık kızı. Bunların hepsini sokaktan sahiplendik. Bunlar da ayrı bir yaşam alanı yaptık. Anlaşamayanlar orada. Sırayla çıkartıyoruz bunların hepsini. Ama bu minik sürekli dışarıda. Bu evimizin fedaisi. Daha bir yaş, on üç aylık filan. Bu, bu Sarıca Paşa da sürekli dışarıda. Evimizin bekçileri bunlar. Paşam karışma oğlum, tamam mı? Kartopu sürmeliyle oyna, tamam mı? O evimizin güzel kızı. Pamuklu şeker o, pamuklu şeker. Bıdık. Kızım. Şekerim.
Bunlar yine bir şey gördü mü, duydu mu, ne yaptıysa arkaya gittiler valla. Ama Cesur da koşturuyor. Aslan oğlum benim. Aslan kartopu da koşturuyor. Allah arkada bir şey duydular herhalde, gördüler. Hepsi gidiyor. Şu anda bahçemizde on sekiz tane köpek var. iki tane kedi var. Dışarıdan sahiplendiğimiz. Aferin kartopuya. Koştur oğlum, koştur. Aslanım benim. Aslanım, aslanım. Hepsi aslan bunlar. Yarısı dişi aslan, yarısı erkek aslan. Bu da sürmeli güzel kızım benim. Paşa. Aferin. Minik sen neredesin minik? Aslan aslan da. Onu biraz daha kilo aldırabilirsek çok güzel olacak. Daha on üç aylık. Bu bıdık. Bu sarı. Bu sürmeli. Paşa yapma oğlum, korkutma beni. Yakışıklı oğlum, niye korkutuyorsun beni? Minik gel oğlum. Sürmeli. Sen babayı seviyor musun? Doğruyu söyle bak. Yalan söyleme. Cesur fırlaması da orada. Diğerlerinden farklı, o da sekiz, sekiz buçuk, dokuz aylık yaklaşık. O da orman yoluna atacaklardı. Küçücüktü, eşek kadar oldu hepsi. E yine yavruları çekmeye devam edeceğim inşallah. Ara ara. Sarı güzel kızım benim. Aferin. Aferin benim çocuklarıma. Paşa. Sürmeli. Sürmeli'yi de yaklaşık bir ay önce böcek soktu galiba. Boyun kısmı şişti. Tedavisini oldu çok şükür. Bizi korkuttu. Şimdi iyileşti. Hayır paşa. Paşa sarı gelin buraya. Karışmayın bebek oda. Gel. Oda küçük. O bebişi de normalde içeriye sokuyoruz. Annesi var. İki kardeşi daha var. İki dişi kardeşi var. Bir de bu üç. Annesi doğuracak, doğum yapmadan önce sokağa atmışlar galiba. Tertemiz bir köpekti. Bahçemize aldık. Bir ay sonra bu sıpaları doğurdu annesi. Yarın bunun kardeşlerini de çekerim. Hepsi birbirinden güzel kardeşlerinin.
Sarı, paşa, minik. Bir de bu cesur arkadan yetişir işte. Alan koruması öğreniyorlar. Minik karışma oğlum, tamam mı? Aferin oğluma. Bahçemizi bunlar sahip çıkıyor. İki. Minik. Bu cesur. Sürmeliyi de dışarıda bırakıyoruz. O da arkadan yetişsin. Allah güç kuvvet verdiği sürece bunlar yanımızda. Bunlar benim evlatlarım, evlatlarım bunlar. Avcılar sıkıyor orada. Bizimkiler silah silah bekliyorlar vallahi. Sarı karışma, tamam mı kızım? Paşa da beni koruyor. Aslan oğlum yanımdan ayrılmıyor. Sıpalar oynasın orada. Ah, sarı kızım geliyor. Sarı güzel kızım. Bu da on sekiz aylık, bir buçuk yaşında. Bunun da üç kardeşi daha var. Dört kız kardeş, bir de annesi de yanımızda. Bunlar da sokaktan sahiplendik. Annesi ölecekti. Süt veremiyordu. Zar zor toparladık vallahi. Şu arka tarafa da biraz daha yaşam alanı yapacağız. Yavaş yavaş ilerleyeceğiz inşallah.